Oh shit. Güzel. Dönerekten bir arıyorum. Bıçak şok bıçaklarını ıhtan ıhtan. Karşı jungle Shyvana'ymış. Okey to. Oğlum rahat dur bak. Al sükome. Lan atlayacaktım ha, zor tuttum kendimi. Hasta bir Leylim böyle kocaman bir aileye sahip olmak nasıl bir duygu? Seni bu kadar sevenlere bir hitapta bulun demiş. Ben onlara hep hitapta bulunuyorum zaten. Aleykümselam. Biz sürekli büyük bir aile olduğumuzu söylüyorum. Çiftçi yanlış mıyım? Biz birbirimizi çok seviyoruz. Çiftçi. Kemik aile, kemik. Çiftçi yanlışsam yanlışsın da yani. Ne demek sevmiyoruz ya? Ayıp değil mi lan? Ya sen de mi ghostladın ya? Ama ben ghostları hiç sevmem Yasuo. Gel kardeşim biraz şöyle bir tadına bakak ya. Kardeşim gel tadına bakak bir ya. <laughs> Gel buraya ya. Ne kaçıyorsun abi? Bura ne oldu şimdi? Ghostladın mı sen beni? Chatten ben bu Kenan'ı ay- ayağımla oynasam yenerim diyen kardeşlerime bak. Bu adamı onlar için keseceğim beyler. Bu adamı hepiniz için keseceğim. Ignite'i var duruyor mu lan bunun? Au, kaçıyoruz. Bak o ben bu Kenan'ı ayağımla diye keserim diyen goldlara hitaben keseceğim bu herifi. Haberiniz olsun. Kellesini alacağım bunun. La puşlama lan. Ne yapıyor oğlum bu? Nerede base atıyor bu? Bunun base'ini bozduk muydu? Tamamdır bu iş. Aynen. Aynen öyle. Gel oğlum Yasuo senin bak ecelin oldum ben. Orası bir kesin. Güzel. iki v bir oyuna da okeydi oğlum. Q'da minyondan adama sekeceğime inandım bir anda. Öyle bir skill yok işte. <laughs> Vur oğlum. Şomarlı oğlum onu. Öyle bir skill koymamışlar yalnız. <laughs> Ya kardeşim. Siz Pikachu musunuz ya? Adam altı olmuş lan. Adam nasıl altı oluyor? İki kişi kasıyorlar lane'de. Q'yu atamadım, lag girdi. Q'yu atamadım, lag girdi o sırada. Ben de spamledim, kaçan minyonlara bak ya. Jesus. Jesus. Heba mı bu? Botur kalacaktık, yine yanlış build gittik ya. Allah kahretsin. Allah'ın cezası. Gelip gelip farm alma artık şuradan ya. Bok yedik ya. Durun beyler, her şey bitmiş değil. Kenan gibi icabına bakacak şimdi, durun. Her şey bitmiş değil henüz. Bekleyin beyler. Ben bitti demeden yani. Şşş, ne F F? Ben bitti demeden ne F F oğlum? Dur bakalım orada delikanlı. Yakışıklı.
Yakışıklı senin o dediğin. Orada bir dur bakalım yakışıklı. Aslan parçası patron ne oldu? Sesin çıkmay. Patron. Aslanım ne sandınız yani şimdi? Ben bu item'ı satıp Botur çıkacağım ya. En kötü şunu satıp yüz gold zarara girmiş oluruz. Ne dedin oğlum o işe? Şimdi bot lane vurdurmuş yine. Her zamankinden. Her zamankinden yine bot lane yapıştırmış. Aslanım buradayım aslanım. Lan! W atıyor. <laughs> Ne oldu, beni mi keseceksin? Oğlum minyona çarpmıyor mu skill? <laughs> Oğlum o skill minyona çarpmıyor mu? Aa, oğlum minyona çarpması lazım o skill'in. Dampi! Geldi yine anası. Ay! Ulan be. İyi denedik. Ölmeseydik iyiydi. Kule gitti ya. Abi ben niye üç v bir oynuyorum sürekli bu oyunu ya? Dur şu Yasuo'yu bir tık keseyim de keyfim yerine gelsin. Şu herifi bir tık keselim de keyfimiz yerine gelsin. F F M F F yok. Bir posta keseyim de. Güzel. Nasıl kesebiliyor oğlum o adam beni? Akıl almıyor yani. Hadi ultime, hani ultime W bastı desek, outplay etti desek tamam diyeceğim de nasıl olabiliyor abi böyle bir şey? Bak Jhin'e bak, Jhin'in hareketlere bak hele. Lan oğlum Jhin senin ben be olmayan beynin seni çocuk ya. Dalamam ki oraya, ne yapayım dalıp. Takım sıfır sıfır sıfır. Kes şu onu ya. Kes şu onu. Ha, o klasma. Hop. Bu Pyke yakalar bizi, ben size söyleyeyim. <laughs> Topuk Kenan topuk. Baba kaçanzi. Abi anası s*** ya West'te. Gold Hero Mero kalmadı yani. Adam günde yüz tane mesaj alıyorum. Abi on level'a kastım, bekle geliyorum. Abi West'te otuz level oldum, bekle geliyorum. Günde yüz tane mesaj alıyorum. Dampi! Yeter yani. Yan taraf biz oluyoruz. Abi bekle on beş level oldum. Günde bin tane mesaj alıyorum ya böyle. Bir anda iste geçip T'de geri bir kolpalamamız yok mu? Gel V S atalım. Sen on bir ben on. Gel. Gel delikanlı. Ya. Q da cooldown'da girsin değil mi zaten? Q da cooldown'da girsin zaten.
Kuda kudamına gire zaten kurban. Nezih durmuş on beş lira atmış, link bırakmış. Bu seni kendine getirir. Son ses öptüm, görüşürüz, kolay gele. Eyvallah canım. Ben de seni öpüyorum. Ona da okey to. Puşlu oğlum Kenan. Puşla hadi oğlum Kenan, işimiz gücümüz var daha ya. Öpme, korona var diyorlar, öpme. Kilo mu almışsın ne öyle? Aldık ya. Korona makarona olduk yani. Ay makarona makarona. <laughs> Sen kime dans ediyorsun birader? Kes oğlum onu. Kes bunları kes. Kule niye bana vuruyor hala? Triple K ya. Tosunum ne oldu? Tosunum. Ben sana dönükken de korum yani. Bak Herald açtığı yere bak. YouTube damgalı bir maç geliyor çiftçi. Çok güzel. Çok özel bir maç. Kardeşim oynayacağınız oyunu s*** ama yani şimdi. Helal. Ay o gelen de kim? <laughs> Ay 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 ay. Vur duvara p***sunu. Helal oğullarım benim be. Güzel. Bak beni çekme aradan, vallahi kulağını alırım senin. Baba kaçar. Ben dedim ama o Yasuo'yu gömeceğim Sihirdar Vadisi'nde diye. Dedim mi demedim mi? Aa amigo, selamünaleyküm. Kardeşim. Ay! Au! Sen çıkarma elimden. Ne alacağım ben şimdi? Bir tane şundan alayım. Misklik atmasam ya. Bir tane misklik koymasam tatlı olacaktı. V S atacak delikanlı aranıyor. Şu kuleyi alalım o zaman biz de. Doju kestin chat. Çocuk rahat dur. Rahat dur Anzi, yoksa icabına bakanzi yani, ben sana söyleyeyim. Ben sana ne dedim çocuğu? Ölür müsün artık? Ölür müsün artık? <laughs> Babali. Hadi abi hadi hadi. İşimiz gücümüz var kardeşim. Gold Era'da mı takılıp duracağız ya? Hadi platinler bizi bekliyor daha. Hadi abi. Hadi abi platinler bizi bekliyor. Hadi kardeşim, platin yolları taştan yani. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne hayırdır, tuzakçı mısın sen?
Sen tuzakçı mısın kardeşim ya? Trap atıp duruyorsun. Yat bakayım aşağıya doğru. Bekleme yapma. Kimsiniz abi siz? Tak tak. Hadi oğlum. Babanın ileriye karşısında kimsenin şansı yok beyler. Abır bır bır bır. Bak kule vurdu vurmuyor. Bir anda burası tutuyor bak. Abır bır bır bır. Müthiş YouTube damgalı bir video. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abır öpüyorum sizi.